Namazı hızlı kılmaya gelelim. Namazı hızlı kılmak, namaz kılmamakla eşdeğerdir arkadaşlar. Bir gün Peygamberimiz Aleyhisselam namazları kılmışlar. Sahabe-i güzinle oturuyorlar. Peygamberimizin yüzü sahabesine dönük, benim size dönük olduğum gibi. Biri geldi böyle namaz kıldı, hızlı hızlı kıldı. Böyle yerden yem alan horoz gibi hızlı hızlı, bizim böyle Rizeliler kılarlar, özellikle kadınlar. Çok öyle hızlı kılarlar. Efendimiz dedi ki kalk bir daha kıl dedi. Kum fesalli fe inneke lem tusalli. Kalk bir daha kıl, sen namaz kılmadın dedi ona. Namaz kılmadın. Kalktı bir daha kıldı, gene aynı. Kum fesalli fe inneke lem tusalli. Kalk namaz kıl, sen namaz kılmadın dedi. Gene kıldı üçüncüye. Dedi ki ya Resulallah ben bundan başka namaz kılmak bilmiyorum dedi. Çağırdı onu yanına. Bak şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın. Namazı anlattı, tadil erkanı anlattı. Rükudan kalktığın zaman da Semihallahu limen hamide derken kalktığın zaman da Rabbena ve lekel hamd diyeceksin. Duracaksın, hareket etmeden. Rabbena ve lekel hamd aşağı inerken demeyeceksin bak. Ey Rizeliler. Adam kulüvallahu ehadin yarısını burada okuyor bak. Kulüvallahu Semihallahu Rabbena ve lekel olmaz. Bak Peygamberimiz sen namaz kılmadın diyor. Sonra secdeye gittin mi? Secdeye gidince sakinleşecek vücudun. Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la dedin mi? Kalktın mı oturacaksın. Ellerini dizini vurmanla bir daha secdeye gitmem olmadı. Buna tadili erkan denir. Rükunları, yani namazın yapılması gereken hareketlerini yerli yerinde yapmak. Peygamber Aleyhisselam onun için dedi ki sen namaz kılmamış oldun. Onun için namaz kılarken bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Tadil erkana dikkat edelim.